Şimdi bütün hazırlıklarımızı tamamladık. Tesisatımıza göndereceğimiz şebeke suyunu cihazın içerisine doldurduk. Şu an cihazımızın içerisinde temiz berrak su dolu. Bunu basınçlı makinemizle öncelikle tesisatın içine göndereceğiz. Hep birlikte bakalım tesisattan çıkan kire. Evet. Gördüğünüz gibi tesisatın içerisindeki kir basınçlı su yordamıyla çıkmaya başladı. Bu işlemi yaklaşık bir yarım saat boyunca devam ettirmemiz gerekebilir. Suyun berrak bir şekilde aktığını gördüğümüzde işlem tamamlanmış olacak ve kimyasalı ilave edeceğiz. Tesisatın içerisindeki kir yavaş yavaş sökmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi tesisatın içinden çıkan kiri.
Şeyleri e, herkes biliyor, her gittiği yeri alıyor. O e, diğer insanlar da değişmiyor. Siyasi e, internet şeyleri kaynak yani.
Kirli suyu bitirene kadar devam edeceğiz.